Evet efendim, Güller ve Göller Diyarı, Teke yöresinin başkenti, Burdur'un tarih kokan beldesi Ağlasun'un 1600 rakımlı yerine geldik. Yanımda birbirinden değerli misafirlerim var. Daha doğrusu biz misafir geldik. Şimdi yanımdaki sazı ve sözüyle gönüllerimize taht kuran yöremizin sanatçılarından İsmail Selen. Sosyal yardımlaşma platformuyla ihtiyacı olan insanlara el uzatan, hayır sahiplerinden aldıklarını ihtiyaç sahiplerine ulaştırmada büyük organizasyonlar, fedakarlıklar yapan değerli kardeşim Fatime Şimşek. Yine Ağlasun'un iş kadınları Derya Çerçevi kardeşimiz var. Kendilerini buraya bugün misafir olduk. Bugün dediler ki bir değişiklik yapalım. Ne yapalım? Türkülerle şenlendirelim. Yani bir de bakalım Fatime kardeşimizin önce bir duygularını alalım. Fatime kardeşim, çalışmalarımız ne durumda?
Çalışmalarımız şu an çok güzel gidiyor. Allah hayırsever vatandaşlarımızdan sonsuz razı olsun inşallah. Çok güzel gidiyor çalışmalarımız.
Aynı zamanda bir yörük kızıyız.
Evet.
Dağda çobanlık keçilerimiz var. Kaç keçimiz var?
60-70 civarı keçim var, ana keçim var. İneklerim var.
Yine kaç tane?
2 tane ineğim var şu an.
Babanızın 4-5 tane atı var.
Aha.
70-80 tane sığırı var.
Sığırı var, 250-300 keçisi var.
Şu an dağlarda yine o göçebe hayatını yaşayarak hala var olan yörük kültürünü sürdürüyoruz.
Aha, şu an Evet. Evet. Evet.
Kendisine de buradan selam ve sevgilerimizi gönderiyoruz. Derya kardeşim, bayan kuaförü dışında ilginç ve güzel projeleriniz de var değil mi? Bu sene ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Evet. Bu sene Allah nasip ederse, eğer olursa, pandemi de geçerse bir işletme kurmayı düşünüyorum. Hediyelik eşya üzerine, Ağlasun'u tanıtmak, Sagalasun'umuzu tanıtmak üzerine.
Yani gelen insanlar, ha burası Ağlasun diyebilecekleri hediyelik eşya.
Evet. Evet, aynen. Ağlasun'un da hiç hediyelik eşya yok. Burada bir büyük eksiğimiz var. Onun için Ağlasun'u tanıtacak, Sagalasun'u tanıtacak, buradaki tarihi tanıtacak hediyelik eşyalar yapmayı düşünüyorum.
Şu an ne durumdayız?
Şu anda daha ilk başta adımlardayız inşallah. Bakalım pandemi dönemine göre hareket edeceğiz.
Evet. Peki sizin projeniz var mı geleceğe dönük?
Tabii ki var.
Neler var hedefliyoruz?
Köy okullarının kütüphanelerini yaptırmak istiyoruz. Mesela yaptırdığımız kütüphanelere Kurtuluş Savaşı'nda, Çanakkale Savaşı'nda şehit düşmüş kadınlarımızın isimlerini vermek istiyorum.
Evet.
En büyük hayalim. Ağlasun'a bir halk kütüphanesi yaptırmak istiyorum. Hayırseverlerimiz ve muhtaç vatandaşlarımız arasında bir köprü oluşturmak istiyorum. Sizlerin de sayesinde, hayırsever vatandaşlarımızın sayesinde zaten bayağı bir yol kat ettiğimizi düşünüyorum. Allah izin verirse biraz daha ilerlemek istiyoruz.
Yani biz diyoruz ki buradan ihtiyaç fazlası olan ürünleri hayır sahiplerinden alıyoruz.
Evet.
Gerçekten ihtiyacı olan ailelere ulaştırarak onların ihtiyaçlarını görmeye çalışıyoruz.
Evet.
Hani insanların belki fazlası olan bir başkasının hayali de olabilir düşüncesiyle. Şimdi biraz saz ve söz diyerek sazları da İsmail Selen kardeşim, sözde Fatime kardeşimi baş başa bırakıyoruz.
Sevdiğim kız gelin olmuş, benim değil elin olmuş. Sevdiğim kız gelin olmuş, benim değil elin olmuş. Beyaz gelin içinde giderken hep ağlıyormuş. Beyaz gelin içinde giderken hep ağlıyormuş. Gitti yarim gelmez geri, bu sevdan öldürür beni. Gitti yarim gelmez geri, bu sevdan öldürür beni. Muradına ermesinler, gerdan ayıranlar beni. Muradına ermesinler, gerdan ayıranlar beni. Yazımız böyle yazılmış, alın yazımız karaymış. Yazımız böyle yazılmış, alın yazımız karaymış. Gelmez olsaydım dünyaya, kaderde ayrılık varmış. Gelmez olsaydım dünyaya, kaderde ayrılık varmış. Gitti yarim gelmez geri, bu sevdan öldürür beni. Gitti yarim gelmez geri, bu sevdan öldürür beni. Muradına ermesinler, gerdan ayıranlar beni. Muradına ermesinler, gerdan ayıranlar beni.